Bir planla üstümüze gelecekler, çıkacaklar karşımıza.
Her damla yaş için kan akıtacağım Ömür.
Benim ailemden birine gözünü dikenin gözünü çıkartırım.
Seni de baban gibi çok yaşatmazlar.
Sen tehlikedesin diye yapmam gerekeni yapamıyorum. Çık hemen oradan.
Bu şerefsizler yeniden bir plan yapacaklar. Bu sefer onları tuzağa biz çekeceğiz.
İlyas geliyorlar.
En yakınındakilerin kötü olabileceğine ya da kötülük yapabileceğine inanmak istemiyor.
Ömür yengeyi öldürtmek için sipariş etmiş bugün.
Ya dediğimizi yaparsın ya da ölürsün.
O listedeki C I A uşaklarını tek tek bitireceksiniz. Bitirmeden ölmek yok.